Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün korkunç video kayıtlarına bakacağız arkadaşlar. Şu an gece çekiyorum ve altıma, masanın altına güzel bir şekilde led döşedim abi. Efsane oldu. Bu arada gürültülü bir ses geliyorsa canım vantilatörümden geliyordur. Geceleri bir yanı yalnız bırakmayan güzel bebeğim benim. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmadan bu videonun altı adet bakacağız arkadaşlar korkunç video kayıtlarına. on dört adet diğer kalanında bu video güzel bir like gelirse kalanını da izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Bu arada sesi kapattım, çok arkadan telifli bir şarkı geliyordu. Adam da anlatıyor, o yüzden dinletmek istemedim. Telifli telif yemeyelim şimdi, bu kadar uğraşıyoruz, gece çekiyoruz, arkam karanlık, korkuyorum zaten. Şimdi anladığım kadarıyla klimaya şey ee, çalışmıyormuş. Büyük bir de yılan girmiş abi. Ay iyi. Allah seni kahretmesin. Bunu bir Türk yapamaz abi ya. Ciddiyim, bunu bir Türk yapamaz abi. Bu arada saçlarını çektirdim, nasıl olmuş? Şunu da çıkarayım bari. <laughs> Abi inanılmazsın ya. Korktum lan bir an. <laughs> Aha, ekran gitti. Evet, bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesmeyeceğim burayı. <laughs> Bunları yapın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. on üç. Ay, altı tane izleyeceğim abi. Ne olacak? Euzubillahimineşşeytanirracim abi. Allah'ım o ne lan? Abi kamera bir şey zannettim, değilmiş lan. Abi. Vallahi kamera zannettim. Kamera değilmiş. Oğlum aynı anda nasıl denk geldiniz? Yeter lan, korkuyorum artık. Hello guys, merhabalar arkadaşlar. Bugün fuck you. Tövbe tövbe. <laughs> Evet, hava açık. Oğlum ya, tek tekneyle tek başına açılınır mı ya? Video çekeceğim diye.
Ne oldu? Bir şey mi gördü? Ha, çek diyor. Tamam, balık yakalamış. O ağaç oynadı mı? Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika. O ağaç oynadı sanki abi. Ne olduğunu anlayabilir miyim? Oradan bir şey geçti. <laughs> Reklam. Hiç kesmeyeceğim abi. Dediğim gibi hiç kesmeyeceğim videoları artık. Abi yapmayın. Abi bunu çok yapmak istiyorum. Yaşadığım şehirde gerçekten çok fazla harabe ev var. Kesinlikle birisine gidip yapacağım abi. Ama güzel bir like sayısı ve abonemizin olmasını bekliyorum. Olduktan sonra yapacağım abi. Şey geçti. Şey geçti. Bir şey geçti. Oğlum jumpscare çıkacak diye korkuyorum birden. Çıkmaz ya. Birisi bakıyor, birisi bakıyor. Birisi bakıyor. Vallahi bakıyordu. Arkadaşlar görenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Abi gerçekten birisi bakıyordu. Burada bir şey vardı. Kırmızı bir şey vardı orada. Abi videoyu tekrar sarıp bakın bir, orada bir şey vardı. Ananı arvadını. What the fuck? Ananı arvadını. Oğlum çok hızlı gö. O ne lan? Oğlum bakma lan, bakma lan. Aa! Aa orada orada orada. Onun bacakları yoktu lan. Abi inanılmazsın. Karanlığı çeken manyak işte. Ananı arvadını. Ananı arvadını. Lan bir şey koşuyor. Ben de ne diyorsam görüyorsunuz zaten. Abi bir şey geçiyor. İnanılmazsın abi. What the fuck doing man? <laughs> Ben niye çıldırıyorum ya? Abi o nasıl bir şey? Of. Abi. L E D yandığı için arkamı göremiyorsunuz. Aa, akşam artık video çekeceğim abi.
Arabada bir şey çıkacak lan. Ay ondan. Arabanın her yeri yanıyor ya. Ananı ar- O ne? Abi bir daha bir bakabilir miyim? Lan affedersiniz de göte benziyor ya. Hayır reklamınıza. Kesmeyeceğim abi, reklam izleyelim bir beş saniye. Yani çok sinir bozucu bir şey ya. İzlemek istemiyorum bunu. Evet, son videomuz. Bundan sonra devamını sonra izleyeceğiz. Abi bu ara korkutucu bir şey çıksın yani. Şimdiye kadar kalkmadık. Bize Ahmet. Şöyle yapacağım, yüzüm gözükmüyor sonra. Evet, kırık değil. Dönüşte mi kırılır? Oğlum lan. Oğlum arkamdan da korkuyorum. <laughs> Allah'ım sen yardım et. Ghost. What the fuck doing man? Orada bir şey daha. Kapan aç. Oğlum bak bunları izletiyorsunuz bana, girmeye korkuyorum ya. Yani telefonla öyle çıkacağım ya. Kız gelişmeleri. Düşünmüyor. Fake olabilir mi diyor herhalde. Öyle bir şey anladım ben. Lan hızlandırma lan. Son videoyu da uzattıkça uzatıyor ha. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle korku videoların gelmesi istiyorsanız like'larınızı atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi beş yüz abone olmak istiyorum artık. Siz de küçük bir destekle beni beş yüz abone yaparsınız bence. Uğraşıyorum gördüğünüz gibi. Edit artık hiç uğraşmayacağım. Çünkü yani emeğime saygı gösterenler yok yani. Olanlar var kardeşlerim. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteğinizi sonuna kadar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şah. Böyle bitiriyorum.